Bundan 15 gün kadar önceydi, beyin ameliyatı geçirmiş bir Müslüman kardeşimizin ziyaretine gitmiştim Kadıköy'de, Altı Yolda bir yerde bulunuyor. Vallahi o Altı Yol denen mevkinin başında şöyle durdum, aman ya Rabbi, 70 yaşındaki kadınlar şort ile dolaşıyorlar, çırılçıplak. Kadınlar, erkekler korkunç bir isyan içinde. 7 yaşındaki kız çocuğu da soyunmuş, 70 yaşındaki kadın da soyunmuş. Düşündüm, öyle bir akıyor ki, öyle bir insanlar o Osman Ağa Camisi'ne doğru yahut Rıhtıma doğru, denize doğru öyle bir akıyor ki, dışarıdan bakan insan bunlar için Allah Allah, sanki bu insanlar Allah yokmuş gibi yaşıyorlar. Sanki hesap yokmuş, sanki cennet cehennem yokmuş, sanki Hazreti Muhammed Mustafa yokmuş gibi yaşıyorlar. Böyle bir hayat olamaz. Korkunç. Hani biz Allah'a inanıyorduk? Hani biz hesap gününe amentü billahi ve melaiketihi diyorduk, melekler vardı hani. Sağımızda sevaplarımızı yazan, solumuzda günahlarımızı yazan meleklere iman etmiştik hani. Sanki melek yokmuş, sanki Allah yokmuş gibi yaşıyor bu insanlar. Böyle olmaz. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi, kitaplara iman ettik. Kitaplar ne diyor? Kitap ne söylüyor? Örtünmeyi emrediyor. Ey Müslüman olduğunu söyleyen kadınlar, baş açık sokağa çıkmayın diyor Hazreti Allah. Baş açık sokağa çıkan kadınlar sanki Allah yokmuş gibi çıkıyorlar. Daha niye kitaba inandığınızı söylüyorsunuz? Kitabın kabına, kalıbına mı inandınız? Allah'ın kitaptaki hükümlerine mi inandınız? Ve rusulihi, peygamberlerine inandık diyorlar. Peygamberler böyle mi söylüyordu? Peygamberlerin peygamberi, kainatın efendisi, Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. La yedhulul cennete deyyusun. Vallahi sahih hadistir. Buyuruyor ki, deyyus olan kişi cennete giremeyecek. La yedhulul cennete deyyusun. Bakın üç kelimedir. Deyyus olan insan cennete giremeyecek deyince sahabe-i kiram telaşlanıyor. Cennete giremeyenleri biz şimdiye kadar kafirler olarak biliyorduk. Ya Resulallah, bu deyyus da kim?
Men deyyusu ya Resulallah, bu deyyus dediğiniz kim, ne oluyor bu diye soruyorlar. Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Eddeyyu lezî lâ yegâru alâ ehlihi sadaka Resulullah. Deyyus o kişidir ki açık saçık, cilalanmış, boyalanmış, pudralanmış, allıklı, şıllıklı, böyle vücudunun kalıbını, biçimini ortaya koyacak şekilde kuaförde saçını yaptırmış, tırnaklarını boyalamış, dudağını cilalamış olduğu halde sokağa çıkar da o kadına erkeklerin şehvetle bakmaları karşısında yüreği daralmayan, canı sıkılmayan, hassasiyet göstermeyen her erkek deyyustur buyuruyor. Buyurun. Peygamber bu işte. Hani sen peygambere inanmıştın? Peygamberin kaşına gözüne mi inandın? Ahkamına ve sünnetine ve hadisine mi inandın? Bunlar mühim meseleler. Bunlar halledilmeden Müslümanlar iflah olamaz. Çırılçıplak kadın şortla dolaşıyor, yanı başında onun kocası olduğunu zanneden hayvan adam zerre kadar alakadar olmuyor, tüyleri ürpermiyor, hassasiyet göstermiyor. Denizlerde, festivallerde çırılçıplak soyunan kızların ve kadınların kocaları babaları vallahi deyyustur, billahi deyyustur. Ama kime söylersiniz kardeşim? O hocam diyor, sen diyor çok eski kafalısın diyor. Benim kafam şu ayetlere, şu hadislere uygun mu değil mi? Uygun. O halde sen Allah'ın kitabını eskimiş diyorsun. Biz kafamızdan söylemiyoruz ki, Allah'ın kitabından, Peygamberimizin hadisinden söylüyoruz. Benim kafam eskiyse sen Kur'an-ı Mübin'e bu ithamı ediyorsun. Sen peygamberin beyanatına eskimiş, bayatlamış, artık işe yaramaz diyorsun, öyle mi? Daha niye amentü billahi dedin, ve melaiketihi dedin, ve kütübihi niçin dedin, ve rusulihi niçin dedin, ve bil yevmil ahiri niçin dedin, ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi niçin dedin, niçin amentü dedin? İşte mesele burada. Bu tutumumuzla, <clears throat> bu halimizle bir yere varamayız. Hesap vereceğiz Müslümanlar. Kullandığımız bütün nimetlerin hesabını vereceğiz. Evimize inşaatımızı bitirdikten sonra elektrik almak istediğimiz zaman bize elektriği vermeden evvel ne veriyorlar? Evimize hangi saati takıyorlar? Elektrik saati.
Evvela saat takıyorlar, sonra elektrik veriyorlar. Öyle değil mi Müslümanlar? Su istiyorsun mesela, inşaatına su alacaksın. Evvela su sayacı, su saati takıyorlar, sonra suyu. E niye? Bu saatlerin ne lüzumu var? Kullandığın elektriğin ve suyun hesabını vereceksin de onun için saat takılıyor. Evinde kullandığın suyun hesabını, evinde kullandığın elektriğin hesabını ilgili idarelere veriyorsun da hayatının hesabını Allah'a vermeyecek misin Müslüman? Hani hayatının hesabı? İnandığın gibi yaşayamıyorsun. Canım ben namazımı kılıyorum ya, beni başkası ne alakadar eder diyorsun, öyle mi? Hayır. Bakın demin Mevlana'dan naklettim. Namazını camide cemaatle kılıp da sevabını, mükafatını, ücretini alan bir Müslüman, sokağa çıkar da sokağı da Müslüman değil, açık saçık bir kadını karşısına dikilir dikilmez şehvetle ona bakarsa bir saniye, bir dakika değil bir saniye bakarsa 40 günlük namazının sevabı gider diyor. Hani sen namazını kıl bir şeye karışma diyordun? Namazın mı kalıyor senin? Bu toplumda namaz kalır mı? Bu sokakta namaz kalır mı? Bu sokakta İslam kalır mı? Bu sokakta iman kalır mı? Zina akıp gidiyor, faiz akıp gidiyor, fuhuş akıp gidiyor, aldatmalar akıp gidiyor, hayatımız akıp gidiyor. Hangi cehenneme gidiyoruz? Sen namazını kıl, kimseye karışma diyorsun, öyle değil mi? Zavallı insan. Hani senin neslin, hani kızın, hani kadının, hani karın, hani sokağın, hani cadden, hani hayatın, hani devletin, hani hükümetin senin? Bütün bunlar bizi düşündürmesi lazım. Ve hum fî gafletin, gafletin içindeyiz işte. Rabbimiz teşhis ediyor bizi. Ve hum fî gafletin, onlar gaflet içindedir diyor. Bu gafleti ancak İslam ile kaldırabiliriz. İslam şuuruyla, İslam kardeşliği şuuruyla kaldırabiliriz ve yüzümüzü Rabbimize yöneltmekle hayatımızı, devletimizi, hükümetimizi, milletimizi İslam'a çevirmek suretiyle bu gafletten kurtulabiliriz. Yoksa camide ne kadar namaz kılsak dahi sokağa çıkar çıkmaz namazın izzeti kayboluyorsa, namazın lezzeti kayboluyorsa orada İslam yok demektir.
Ayeti bitireyim. مَا يَأْتِيهِمْ مِنْ زِكْرٍ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ إِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ لَاهِيَةً قُلُوبُهُمْ. Sadakallahul azim. Enbiya suresinin 1, 2 ve 3 numaralı ayetleri bunlar. Rabbimiz o gaflet içinde olan, cehalet içinde olan insanları anlatırken مَا يَأْتِيهِمْ مِنْ زِكْرٍ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ, Rabbil Aleminden onlara yeni, yepyeni bir hatırlatma, yepyeni bir ihtar geldiği zaman onlar illestema'uhu, işitir işitmez bu ihtarları, bu irşatları, bu tembihleri yehum yel'abun, onlar oyun oynamaya kalkarlar, oyun zannederler, eğlenceye alırlar, anlamak istemezler, yüz çevirirler, itham ederler. Lahiyeten kulubuhum, kalpleri adeta alay edercesine, inkar edercesine sapmaya ve bir takım ithamlarla o davayı, o gayeyi